İzlediğiniz bir dizi var mı şu an?
Şu an yok aslında. Şu an bir şey izlemiyorum.
Peki en son hangi diziyi izlediniz?
Elit izledim galiba son sezonu.
Merhabalar.
Şu an hangi diziyi izliyorsunuz?
Şu an Adana. Adanalı.
Adanalı.
Aynen.
Adanalı hangi Adanalı?
Bu şey var ya Rama şeydi.
Ramo mu? Ramo mu?
Aynen.
Ha?
Aynen.
Peki, merhabalar.
Merhaba.
Şu an hangi diziyi izliyorsunuz?
Şu an Peaky Blinders izliyorum.
Merhabalar.
Merhabalar. Nasıl gidiyor arabalar?
Dizi izliyor musunuz?
Evet.
Hangi dizi?
Yalnız Kurt.
Merhabalar.
Merhaba.
Dizi izliyor musunuz?
Evet.
En son hangi dizi izlediniz?
En son Ezel izledim. Biraz eski.
Çok sık izliyorum. Bilim kurgu tarzı izliyorum genelde böyle. Genelde bilim kurgu tarzı izliyorum. Böyle ödüllü filmleri falan izliyorum böyle bakıyorum seçeneklerde.
Mesela En son hangi dizi izlediniz?
Dizi olarak Moon Knight, doğru söylüyorum değil mi? Galiba evet, Moon Knight'ı izliyorum şu an. Bir de Holo var. Holo'nun dizisi var. Onu izliyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Dizi izliyor musunuz?
İzliyoruz.
Ne izliyorsunuz?
Friends izliyorum ben.
Ben de How I Met Your Mother ya da öyle diziler daha çok.
Merhabalar.
Merhabalar.
Dizi izliyor musunuz?
Maalesef çok uzun süre çalıştığımız için ve geç saatlerde eve döndüğümüz için dizi izleyemiyoruz. Lakin eğer çok uzun süre çalışmasaydım ve dizi izleyecek vaktim olsaydı Pera'yı izlerdim.
Merhaba.
Dizi izliyor musunuz?
Evet.
Hangi dizi izliyorsunuz?
Şu anda Brooklyn Nine-Nine'i izliyorum.
Merhaba.
Dizi izliyor musunuz?
Evet.
Hangi dizi izliyorsunuz?
Hangi dizi izliyorum? TRT'deki neydi?
Masumlar Apartmanı.
Hayır. Pazar günleri.
Ertuğrul.
Ertuğrul bitti kızım. Neredesin sen? <laughs> Pazar günü teşkilatı izliyorum. Ondan sonra Osman'ı izliyorum. Yani Kılıç Kalkan ekiplerini izliyorum genelde.
Merhaba.
Dizi izliyor musunuz?
Ara sıra izliyorum.
Mesela en son hangi dizi izlediniz?
En son Hatırla Sevgili izledim.
Evet. Merhabalar.
Merhaba.
Hangi dizi izliyorsunuz?
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Hangi dizi izliyorsunuz?
Dizi olarak çok dizi izliyorum da eski dizileri izliyorum ben genellikle.
Hiç fark etmez.
Kurtlar Vadisi izliyorum hep.
Merhaba.
Türk dizisi izliyor musun?
Evet.
Hangi dizi izliyorsun?
Oğlum.
Şu an hangi dizi izliyorsunuz?
The Moon Knight.
Merhabalar.
Hangi dizi izliyorsunuz?
Yani şu an aktif olarak bir dizi izlemiyorum aslında.
En son hangi dizi izlediniz?
En son hangi dizi izledim? Pera Palas'ın 4. Bölümüne kadar geldim.
Hangi dizi izliyorsunuz?
Behzat Ç., Prison Break, Netflix'ten. Öyle genel yani.
Merhaba.
Hangi dizi izliyorsunuz?
Vallahi en son Cobra Kai'yi bitirdim. Onun işte How I Met Your Mother falan.
Ben şu an güncel olarak dizi takip etmiyorum.
En son izlediğiniz dizi mesela?
Ben Ofis'i izliyorum şu an.
Ofisi.
En son hangi diziyi izlediniz?
Behzatçı.
Şu an izlediğiniz dizi?
Behzatçı dizisini izliyorum.
Şu an hangi diziyi izliyorsunuz?
Herhangi bir dizi izlemiyorum yani Türk Yani Netflix'ten La Casa de Papel.
En son hangi dizi izledin?
Merhabalar.
Merhaba.
Dizi izliyor musunuz?
İzliyorum.
Hangi dizi izlediniz en son?
En son Atiye'yi izledim sanırım Netflix'te. Türk dizi olarak soruyorsunuz. Atiye'yi izledim.
Wes Anderson'ın French Dispatch'ini izlemiştim.
Merhaba abi.
Şu an izlediğiniz dizi?
Şu an Kuruluş Osman.
Kuruluş Osman.
Dizi izliyor musunuz?
Ara sıra izliyorum.
Hangi dizi izliyorsunuz?
Hangi dizi? En son Gilmore Girls izlemiştim.
Merhabalar.
Merhaba.
En son hangi diziyi izlediniz?
Camdaki Kız. Hanım çok sevdiği için izledik onu da.
Merhaba, buyurun.
Dizi izliyor musunuz?
Tabii izliyorum. Çukur dizisi.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
Dizi izliyor musunuz?
Tabii ki.
Ne izliyorsunuz?
Kuruluş Osman'ı izliyorum. Ondan sonra Mahkum'u izliyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Dizi izliyor musunuz?
Vallahi en son Çukur'u izliyordum. Bir de bu yılın başında yeni bir dizi çıkmıştı, Kanal D'de. Kanal D'de miydi? 3 Kuruş diye bir dizi. Onun birkaç bölümünü izledim. Ondan sonra iş meşgalelere dalınca çok böyle zaman ayıramadık ama daha öncesinde bayağı dizi izlerdim yani.